Televizyon başına geçiyorum, Müge Anlı'yı açıyorum, çay yapıyorum. <laughs> Yok, böyle bir şey yok. Videonun bu kısmını keseyim. Günaydın, ne haber? Aldın mı kahveni? Ben kahvesiz başlayamam güne. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Şu sabah ilk kahve yudumum var ya, sanki tüm vücudumu arındırıyor, tüm vücudumu temizliyor. Sen çok mucize bir içeceksin ya. Günün ilk kahvesi. Oo, sesim çok kötü. Tekrar söyleyeceğim. Günün ilk kahvesi. Tamam, şimdi bu videonun konusuna gelecek olursak. Bu videoda sizlere güne nasıl başladığımdan ve sabah rutinimden bahsedeceğim. İkisi aynı anlama gelmiyor mu? Yok, birisi güne nasıl başladığım, birisi sabah rutini. Neyse, bu videoda sizlere sabah rutinimden bahsedeceğim. Fark ettim ki insanlar başka insanların hayatlarını merak ediyor. Başka insanlar nasıl yaşıyor? Başka insanlar neler yapıyor kendi hayatlarında? Bunları da YouTube'dan izliyor genelde. Çünkü vlog içerikleri eğitim içeriklerine göre daha çok tutuyor bizim ülkemizde. Bu yüzden kanalımda artık bir parça bir parça daha vlog içerikleri paylaşmaya karar verdim. Çünkü bana da çok keyif veriyor. O anki ruh halimle, o anki günlük yaşantımı anlatmak, o an yaptığım olayı anlatmak gelişi güzel bir şekilde. Hem rahat hem kolay. Videoyu düzenlemesi de basit ve hissiyatını daha güzel aktarıyorsun karşındaki insana. Çünkü o an içindeyken o an içinde yaşadığın duyguları kameraya alıyorsun, videoya çekiyorsun.
Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.
Ben yine boş yapmaya başladım videonun en başlarında her zaman yaptığım gibi. O yüzden şu an direkt konuya giriş yapıyorum. Şimdi neden sabah rutinimi paylaşmaya karar verdim? Çünkü sizlere katkısı olacağına inanıyorum. Neden? Çünkü sabah rutinim, benim şu anda uyguladığım sabah rutinim, zamanında araştırdığım tüm o başarılı, zengin, milyoner insanların sabah rutiniyle neredeyse aynı. Onlar ne yapıyorsa ben de aynısını yaptım. Onlar hayatlarını nasıl geçiriyorlarsa, onlar zengin olmadan önce ve zengin olduktan sonra da nasıl uyanıyorlarsa, saat kaçta uyanıyorlar, kaç tane kitap okuyorlar, kahve içiyorlar mı, kahvaltılarını nasıl yapıyorlar, kendilerine ne kadar zaman ayırıyorlar. Tüm bunların hepsini öğrenip ben de kendi hayatımda uyguladım. Çünkü kendimde bir değişiklik yapmaya ihtiyacım vardı. Kendi hayatımı değiştirmem gerekiyordu. Bana çizilen mevcut düzenden dışarı çıkmak istediğim için, bana çizilen yolun dışına çıkmak istediğim için diğer insanlar nasıl bu yolun dışına çıkmış, diğer insanlar kendilerine nasıl yol çizmişler, bunların hepsini öğrenmek zorundaydım. Ve tüm bunların hepsini öğrenip kendimde uygulamaya karar verdim. Ve aslında çok da zor şeyler değil. Yani şu an hızlıca sıralayacak olursam sana, sabah erken saatte uyanıyorlar. Gerçekten erken saatte uyanıyorlar çünkü az uyuyorlar. Kendilerini sürekli günlük olarak hedeflerini hatırlatıp olumlamalarını yapıyorlar. Yani sahip oldukları şeyler için teşekkür ediyorlar evrene veya şükrediyorlar Tanrı'ya. Ve tabii ki bunları yaparken suyu hiçbir zaman ihmal etmiyorlar. Güne başlar başlamaz en az 2-3 bardak su içerek güne başlıyorlar. Ve tabii ki de her zaman yaptıkları kitap okumak. Her sabah en azından yarım saat de olsa kendilerine zaman ayırıp bilinçaltlarını beslemeye başlıyorlar. O yüzden ben de size şimdi nasıl bunları ben yapıyorsam, kendi hayatıma uyguluyorsam aynı şekilde size göstermeye karar verdim. Bu videoda bu yüzden benim günlük rutinimi anlatırken kısa kısa kesitlerle benim sabahki ruh hallerimi göreceksiniz. Belki de çok keyifli bir video olacak diye tahmin ediyorum. Bakalım montajlarken editçi Burak yorulacak mı?
Şimdi sabah ilk uyandığımda genelde bu uyanma sürem sabah saat 5'te olabiliyor, 7'de olabiliyor, 8'de olabiliyor. Uyuduğum saate göre değişir. İşte gece kaçta uyuduysam, 2'de uyuduysam 6'da 7'de kalkıyorum. 3'te uyuduysam yine 6'da 7'de kalkıyorum. 4'te uyuduysam 7'de 8'de kalkabiliyorum. Yani biraz daha uyku sürem uzayabiliyor. Ama genelde uyku sürem 4-5 saat, bazı günlerde 6 saatte sınırlı kalıyor. Zaten çok uyuyunca başım ağrıyarak yatağımdan kalkıyorum. Nasıl bu kadar az uyuduğumun sırrını da merak ediyorsanız bunu da farklı bir video olarak sizlere isterseniz aktarabilirim. Ama yorumlar kısmına belirtmeniz lazım. Yatağımdan kalktım. Daha doğrusu tam kalkamadım. Böyle bir önce pencereyi izliyorum. Odaya güneş ışığı giriyor mu, girmiyor mu? Eğer odaya güneş ışığı giriyorsa çok şanslıyım. Hemen yatağımdan kalkabiliyorum. Ama henüz uyandığımda güneş doğmamışsa, hava henüz karanlıksa bu sefer bir şekilde kendimi yataktan atmaya çalışıyorum. Çünkü biliyorum eğer o yatakta kalırsam uyumaya devam edeceğim. O yatakta uyumaya devam etmemek için hemen yorganımı kaldırıp kendimi bir şekilde yataktan atmaya çalışıyorum. Bunu da şu şekilde yapıyorum. Yatak odamda benim hoşuma gidecek, beni mutlu edecek ya da benim sevdiğim hiçbir oyuncağım yer almıyor. Bu oyuncaklarımdan da kastım şu: kitaplarım, kameram, bilgisayarım, çeşitli süs eşyalarım, çok hoşuma giden küçük küçük objeler, posterlerim, hedef panolarım. Bunların hiçbiri şu anda yatak odamda yer almıyor. Hani böyle çocukken yeni oyuncak alırsınız da sürekli yanınızda tutmak istersiniz ya. İşte bu yanımda tutmak istediğim eşyaların hepsini salonda çeşitli yerlere koydum. Kullanacağım şekilde, rahatlıkla ulaşabileceğim şekilde. Yatak odamda bırakmadım. Çünkü yatak odamda olmasın ki bir an önce salona koşayım, bir an önce salona gideyim, işte kitabımı alayım, işte kamerama bakayım, bilgisayarımı açayım, bilgisayarıma bakayım ya da oyuncaklarıma bakayım falan böyle sıra sıra. Bu düşünceyle yatak odamda hiçbir şey bırakmadım. Yatak odamı çok sıkıcı bir hale getirdim. Çünkü sadece uyuyup kalkıp gitmem gerekiyor yatak odamdan. Sonra yataktan kalkıp bir pencereden etrafa bakıp bugün ne olmuş, hava nasıl, nasıl görünüyor gökyüzü, bunu bir kontrol ettikten sonra derin bir oh çekiyorum, iyice esniyorum. Rahat rahat salonuma doğru yola koyuluyorum. Yatak odamdan çıktıktan sonra direkt banyoya uğruyorum. Dişlerimi fırçalayıp elimi yüzümü yıkadıktan sonra suyun ferahlığıyla kendime geldikten sonra salonuma doğru gidiyorum. Salonuma giderken tabii yolun yarısını hemen mutfağa uğrayıp su şişemi ve bardağımı alıp masanın başına oturuyorum. Ajandamı açıyorum. Bardağıma suyumu doldurup suyumdan birkaç yudum aldıktan sonra hemen ajandama uzun vadeli hedeflerimi ve günlük olumlamalarımı yazıyorum. Peki bunlar ne oluyor? İşte uzun vadeli hedeflerim. Aklınıza bunlar gelebilir. Mesela 5 sene içerisinde nerede olacağım? Ya da 6 ay sonra ne kadar para kazanacağım? Veya YouTube'da 6 ay sonra hangi seviyede olacağım? Yani hayatımla alakalı tüm belirlediğim hedeflerimi tekrar ve tekrar her sabah o deftere yazıp ardından sayfanın diğer tarafına ise sahip olduğum için evrene teşekkür ettiğim bütün her şeyimi oraya günlük olumlama olarak yazıyorum. Sağlıklı olduğum için teşekkür ederim. Ailem yanımda olduğu için teşekkür ederim. Güzel bir evim olduğu için teşekkür ederim. Hedeflerime ulaşabilmek için bütün araç ve gereçlere sahip olduğum için çok teşekkür ederim tarzında günlük olumlamalarımda yazıp ve bunları yazarken 2 bardak, en az 2 bardak suyumu da içip masamdan kalkıyorum. Ve daha sonra masamdan kalktığımda artık ilk uyanan Burak'a göre, hatta bir önceki günkü Burak'a göre daha güçlü bir şekilde o günüme başlıyorum. Çünkü kendime hedeflerimi tekrar hatırlatmış, kendime sahip olduğum şeylere, sahip olduğum için mutlu olmam gereken her şeyi bir daha hatırlatmış ve bilinçaltıma kazımışım.
Bilinçaltımı, hedeflerimi her sabah o deftere yazarak sanki beynime böyle çiviyle kazımışım. Bu şekilde güne başlayıp bu şekilde günüm her zaman olduğundan daha güçlü ve daha dirayetli bir şekilde geçiyor. Çünkü hedeflerimi hatırladığım için, sahip olduğum şeyleri bildiğim için o gün içerisinde karşılaşacağım zorluklarla daha güçlü bir şekilde mücadele ediyorum. Bunu da geçtikten sonra ne yapıyorum? Televizyon başına geçiyorum, Müge Anlı'yı açıyorum, çay yapıyorum. <laughs> Yok, böyle bir şey yok. Videonun bu kısmını keseyim. Defterimi kapatıp kenara koyduktan sonra tabii ki ilk işim hemen koşa koşa kitaplığıma sarılmak oluyor. Çünkü o gün okuyacağım kitabı hemen seçiyorum. O gün ya da o sabah okumam gereken ya da bir önceki günden kalan veya sadece o an için okumak istediğim kitabı seçmeye başlıyorum. Bakıyorum kitaplığıma, ne okusam, bugün ne okuyacaktım? Genelde okuyacağım kitaplar şurada ters bir şekilde, diğerlerine göre farklı bir şekilde duruyor. Oradan en üstteki kitabı alıp ya kitaplığımın önündeki koltuğa ya masaya ya da salonda herhangi bir köşeye veya hava iyi ise temiz hava almak istiyorsam balkona geçiyorum. Tabii ki kahvemi de yanıma alıp. Aa, evet pardon, size bu aralıkta kitap okumaya geçmeden önce mutfağa gidip kahve yaptığımı söylememiştim. Ajandama günlük hedeflerimi yazdıktan sonra mutfağa gidip kahve suyunu koyup gelip hemen buradan kitabımı seçiyorum. Kitabımı da seçtikten sonra zaten kahvem de demlendiği için hemen kahvemi ve kitabımı alıp, of, kitap ve kahve ikisini yan yana kullanmaya bayılıyorum. Kahvemi ve kitabımı alıp oturuyorum bir yere. Sonra kitabımın içerisinde dalış yapıyorum. Neden peki bunu yapıyorum? Neden uyanır uyanmaz kitap okumaya başlıyorum? Çünkü nasıl sabah bizim kahvaltımız var. Çok güzel böyle besleyici bir kahvaltı yapmamız gerekiyor vücudumuz için. Kendimizi beslememiz gerekiyor. İşte bilinçaltımızın da beynimizin de buna ihtiyacı var. Bilinçaltını, beynini sabah ilk kalkar kalkmaz telefonunla, sosyal medyayla veya bilgisayarınla hiçbir buna benzer şeyle meşgul etmemelisin. Eğer beynine sabah uyanır uyanmaz bunları verirsen beyninden o gereken performansı hiçbir zaman alamazsın. Bu yüzden sana ısrarla, ısrarla, şiddetle söylüyorum. Sabah uyandığında hiçbir zaman telefonuna bakma. Fark ettiysen benim bu videomda sana en başlarda hiç işte telefona bakıyorum, saate bakıyorum, Instagram'a giriyorum tarzında bir şey söylemedim. Çünkü bunları yapmıyorum. Sabah uyanır uyanmaz ilk yaptığım şeyler kalkıp elimi yüzümü yıkamak, masama oturup ajandama günlük hedeflerimi yazıp ardından kitabımın başına geçmek. Yani bu süreçte ilk başta beynimi ve bilinçaltımı beslemeye çalışıyorum. Daha yararlı şeylerle, bilinçaltımın ihtiyacı olan şeylerle. Peki bunlar ne? İşte kitaplar. Size her videomda söylüyorum ya, kitaplar sayesinde bilinçaltınızı en üst seviyelere çıkartabilirsiniz diye. Bilinçaltınızı büyütebilir, bakış açınızı genişletebilirsiniz diye. İşte bunun en büyük sırlarından birisi de sabah kalkar kalkmaz ilk başta kitap okumanız. Yani 50 sayfada olsa, 100 sayfada olsa ya en kötü 20 sayfa bile olsa sabah uyanır uyanmaz bilinçaltınızı kitaplarla beslemek zorundasınız. İnanın bunun çok faydasını göreceksiniz uzun vadede. Geçiyorum, oturuyorum koltuğa, yayılıyorum böyle rahat bir şekilde. Tabii uykulu olduğum için çok da fazla yayılmıyorum kitabıma konsantre olabilmek için. Ve sonra bilinçaltıma kahvaltısını yaptırıyorum. Yaklaşık 50 sayfa ya da o sabah zamanım var ve kitap beni çok içerisine çektiyse 100 ya da 150 sayfa okuduktan sonra kitabı bir kenara koyup artık vücudumun da bir şeyler yemeye ihtiyacı olduğu için kalkıyorum kitabımın başından ve şimdi cep telefonuma bakabilirim. Merak etmeyin, şu anda cep telefonuma bakabilirim.
Mutfağa giderken cep telefonumu da alıyorum yanıma. Cep telefonumda günlük neler olmuş, bir önceki gün bana hangi mesajlar gelmiş, YouTube'da kaç tane videom ne kadar izlenmiş, ne kadar beğenilmiş, Instagram'dan bana soru gelmiş mi, hangi fotoğrafları beğenilmiş tarzı her şeyin kontrolünü yapıyorum, merak etmeyin. Siz de bunu yapabilirsiniz. Artık sıkıntı olmayacaktır çünkü bilinçaltınızı son derece mükemmel bir şekilde o sabah güne hazırladınız. Sonra mutfağa gidip kahvaltımı hazırlayıp yanına ya meyve suyu ya kahve ya çay bir şey hazırlayıp tekrar normal, sağlıklı bir şekilde, düzgün bir şekilde kahvaltımı yapıyorum. Ve kahvaltımı yaptıktan sonra artık geri kalan güne devam etmeye, daha doğrusu günüme son derece güçlü bir şekilde başlamaya hazırım. Bakın, bu yaptığım şeyler sayesinde ben güne başlamıyorum. Bu yaptığım şeyler benim günümün olmazsa olmazı. Bu yaptığım şeyler benim günüm için hazırlık konumunda. Benim güne hazırlıklarım. Yani bunları güne başlangıç olarak düşünmeyin. Zaten bir müddet sonra eğer bunları hayatınıza uygularsanız artık vazgeçemeyeceğiniz şeyler haline gelecek ve bunlar sizin güne hazırlığınız olacak. Ve bu şekilde güne hazırlanarak düşünsene, sabah uyanıyorsun, cep telefonuna bakmamışsın, Instagram'a girmemişsin. Uyanır uyanmaz kendine hedeflerini, daha doğrusu bilinçaltını, o lanet seni sürekli kandırmaya çalışan, seni sürekli koltuğunda yayıla yayıla oturmaya zorlayan, oturmanı isteyen bilinçaltına kazımışsın, hedeflerini hatırlatmışsın ve sonra bununla da yetinmeyip direkt bilinçaltına, beynine en doğru besini, en gereken şeyi, yani kitapları vermişsin. Kitapları sokmuşsun, okumuşsun, okudukça okumuşsun. Sonra ne oldu? Düşünsene bu şekilde bir hayat geçirdiğini, hayatını bu şekilde, sabahlarını bu şekilde kontrol eden insanlar hayatlarını da kontrol ediyor ve şu anda benim hedef panolarımın en üstünde yer aldığı gibi milyonlarca insan tarafından tanınıyor. Milyonların yaşayamadığı hayatları yaşıyor. Defalarca başarısız olsalar da sürekli bu şekilde yapmaları sayesinde, kendilerini bu şekilde güne başlatmaları sayesinde her seferinde yıkılsalar bile ayağa kalkmanın yolunu bulabiliyorlar. Ve ben de bu yüzden bu sabah rutinime çok şey borçluyum. Sabah rutinimde kendime her sabah hedeflerimi hatırlatmaya, olumlamalarımı yazmaya ve tabii ki de kitap okumaya inanın çok şey borçluyum. Size son 2 senemin özetini yapmış olabilirim bu videoda. Size son 2 senemin sabah özetini yapmış olabilirim. Tabii ki her sabah böyle olmuyor. Haftanın bir ya da 2 günü bu rutini bozabiliyorsunuz. Ama buna başladıktan sonra, kendinizi bunu zorladıktan sonra özellikle ilk zamanlarda inanın uzun vadede son derece etkisini görüyorsunuz ve artık bir müddet sonra o gün hedefinize yazmadan ya da günlük olumlamalarınızı yazmadan, ajandanıza bunları not almadan başladığınızda kendinizi kötü hissediyorsunuz ve bir şekilde yine de defterinizi açıp kendinize zaman yaratıp o hedeflerinizi, olumlamalarınızı yazma ihtiyacı duyuyorsunuz. Çünkü etrafınıza daha güzel, daha mutlulukla bakıyorsunuz. Bakalım editleyince bu video nasıl görünecek çok merak ediyorum çünkü tam beklediğim gibi olmamış olabilir. Bu videonla alakalı yorumlarınızı kesinlikle yorumlar kısmında bekliyorum. Çünkü sizlerin yorumları rehberliğinde inanın çok daha kaliteli ve çok daha düzgün içerikler oluşturabiliyorum. Yorumlarınızı esirgemeyin, videomu da beğenin. Sizden bunu rica ediyorum ve aynı zamanda kanalıma hala abone değilseniz de bana destek olmak için abone olarak beni mutlu edebilirsiniz. Çünkü çok mutlu oluyorum bunu görünce. Peki, hepinize mutlu sabahlar diliyorum. Görüşmek üzere.